Hadi sağ olasın.
Çok yetersiz.
Alabilsem ki.
Arkadaşlar bir sessizlik lütfen. Arkadaşlar bir sessizlik.
Ya alamıyoruz ki. Gerçek.
Arkadaşlar bir sessizlik.
Başkanım biz gelemedik kameralarla.
Rica ediyoruz. Lütfen bir sessiz olun.
Çekilin abi. Çekmemiz lazım.
Evet. Pardon, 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 pardon.
Arkadaşlar.
Eren abi. Pardon.
Arkadaşlar.
Gel gel Fatih, tamam. Burak tutsana mikrofonu.
Değerli basın Tamam tuttum abi.
Tutuyorum abi, tutuyorum.
Değerli basın mensuplarımız, saygıdeğer parti örgütümüz,
Eren elini çıkıyor.
ön seçimimizi tamamladık. Ben önce bu güçlü katılımdan ötürü bütün İzmit parti örgütümüze, üyelerimize çok teşekkür ediyorum. Ön seçimimiz sonuçlandı. Çok güzel bir ön seçim geçirdik. İlçe başkanımıza,
Burak sen de Burak. Tamam.
Bölge milletvekillerimize ve bütün aday adaylarımıza duruşlarından ötürü, göstermiş oldukları nezaketten ötürü çok teşekkür ediyorum. Seçimin sonucunda iki bin elli dört oyla Fatma Kaplan Hürriyet birinci olmuştur. Bütün aday adaylarımıza tekrar teşekkür ediyorum ve Fatma Başkanımıza da bir dönem daha İzmit'i daha da güzelleştireceğine inanarak şimdiden başarılar diliyorum.
Evet. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Hepinize katılımınızdan dolayı. Evet, geçelim.
Başkanım, başka şeyler söylemek ister misiniz?
Tamam mı? Arkadaşlar iniyoruz.
Görüşürüz.
Başkan hayırlı olsun. Başkanımdan da bir görüş alalım ya.
Başkanımdan da bir şeyler alsaydım. Sana bir konuşalım. Başkanım biraz daha sağa doğru gelirseniz. Ben ben. Başkanım biraz daha bu tarafa gelirseniz. Çok ışık yok. Işık yok mu ya? Işık yok mu tepe lambası?
Fatih ışık yaksana.
Işık yaksanıza.
Yazamayacağım yoksa.
Işık Tamam buyurun başkanım.
Tamam mı?
Buyurun başkanım. Buyurun başkanım.
Evet, öncelikle ön seçim sürecimiz hayırlı ve uğurlu olsun. Güzel bir e, süreç geçirdik. Partimiz için motivasyonu yüksek, heyecanı yüksek. on yıl sonra ön seçim yapmak çok kıymetli. Bu sürece katkı sunan başta ilçe başkanımız, değerli yöneticileri, tüm emekçi arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Aday arkadaşlarımıza Sayın Hakan Tanta, Sayın Hüseyin Erol, Sayın Emre Andız, hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki süreçte hep söylüyoruz, ön seçim tabii ki çok önemli örgütümüzün motivasyonu ve sahiplenmesi açısından. Yeni bir dönem, güzel bir dönem ama asıl şimdi başlıyor. Asıl mücadelemiz e, AK Parti ile, asıl mücadelemiz rakiplerimizle. Dolayısıyla otuz bir sandıkta, otuz bir Mart sandığında, otuz bir Mart sandığında asıl beraberce kol kola, omuz omuza herkesi bu mücadelede bekliyorum. iki bin on dokuzda kolay olmadı almamız. E, şimdi de ciddi bir mücadele bizi bekliyor. O yüzden kimsenin ego yapmadan, kimsenin örgüt çekişmelerine mahal vermeden, gerçekten bütünleşerek, gerçekten samimiyetle bir araya gelerek e, çalışma yapması gerekiyor. otuz bir Mart bizimdir. otuz bir Mart'ta mutlaka ama mutlaka kazanmak zorundayız ve kazanacağız. Yeni bir dönem, güzel bir dönem. E, bu ön seçim kıymetli oldu. Kırgınlıkların, küskünlüklerin, varsa hataların, bilerek bilmeyerek birçok e, sıkıntının giderilmesine vesile oldu. E, ben şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. Sandığa gelen, iradesini yansıtan bütün üyelerimize, bana oy versin vermesin hiç fark etmez. Hepsi bu ailenin bir parçası, hepsi Cumhuriyet Halk Partisi çatısı altında bu ailenin bir parçası. Dolayısıyla sandığa iradesini yansıtan bütün üyelerimize çok teşekkür ediyoruz. Hepsinin ayağına, yüreğine sağlık. Güzel bir demokrasi şöleni oldu. Güzel bir demokratik ders oldu Türk siyasetinde de. Keyifli oldu. Benim açımdan da çok iyi oldu. Bundan sonra en azından daha rahat bir şekilde seçim kampanyamızı yürüteceğiz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bir fotoğraf alabilir miyim?
Tabii. Başkanım.